Yeni bir videodan daha hepsi tekrardan selamlar.
Aleykümselam lan.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım izlerken, vakit geçirirken eğlenebileceğiniz, keyif alabileceğiniz bir video hazırlamışımdır sizlere. Diğer videolardan ve genel olarak videolardan keyif alıyor ve izlemek hoşunuza gidiyorsa geçmeden bir beğeni bırakırsanız beni çok motive eder ve serilerin devamını sağlayabilirsiniz. Çok da uzatmadan sizlere video almak istiyorum. Kısa bir video oldu. Bunun sebebini video sonunda zaten açıkladım. O zaman hadi videoya geçelim. Keyifli seyirler diliyorum. Bir miktarda altın ayaz gücü özütü yapalım istedik. Geldik şöyle 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6 pakette bir boş güç özütümüzden var. Bunlar zaten önemli olanlar. Bakalım %90 oranla yakabilecek miyiz? Şöyle yakmadım şimdiye kadar. Güzel gidiyorum. Bir tane yaktım, olur. Bir tane de yaktım, olmaz. Olmaz, o olmaz. Şöyle güzel gidelim. Güzel abi, olmasın. Yakmayalım. Oh, çok güzel, bir tane daha yandı. Tam yakmadan devam edebiliyoruz. Güzel, bir tane daha yandı. Nadiren yandı diyebiliriz. Bakalım. Başka da deneyemiyorum zaten. Güç özütleri bitti. Evet. 60, 56 tane çıkarttım. Bu bayağı, bayağı uzun süre yeter. Muhtemelen 2K kadar hidra kasarız bunu. Evet, şöyle çift tamlıklı geçici küpemize 24 şeytanlı kendisi. Ama biz böyle arkadaş da dedi kendisi hani şeytan bazlı almıyor. 50 büyülü STR arayacak yan taraftan şaman dizdiği için. Bu yüzden de kendisine teslim ediyoruz. 90 won şu an veriyor. 10 won da sandıkları satılınca verecekmiş. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Güzel günlerde kullansın. Evet beyler, Sura için bize güzel bir kalkan lazım. Pazarda bir tane kalkan hoşuma gitti. Yaklaşık 40-50 won civarlarındaydı. Ama bilemedim yani. Birazcık en azından Efsun denemek istedim şöyle kendim. Şu şekilde bir tane titan kalkan çektim. Artı 0 basarız bunu. Güzel bir Efsun gelirse hiç ümidim yok. Gerçekten böyle 10 yarı 15 blok tarzında. 10 yarı 12 zeka tarzı bir şey de olur. Gerçekten hani işimizi görecek aslında çok efsun var ama bunların hepsi kolay gelen efsunlar değil. Şöyle ilkine sallıyorum. Bakıyorum ne geliyor. 10 şeytan, 20 şeytan, 10 ork. Kötü bir efsun geldi. Geçiyoruz. Sersem geldi. Salsak mı sersem'i? 4 won falan ediyor. Aslında salınabilir biliyor musunuz? Sersem'de de çok sersem gördük. Ben devam edeceğim ya. Değişeceğim bunu. Çok fazla verimli sersemli kalkan. 20 yanklı bir kalkan oldu. Bunu da geçiyorum. Hadi bunu da geçtim. 8 güç. 10 yarı. Kanka 10 blok olaydın da kullanaydık bari yani. 10 yarı 8 güç 10 yansıtma. Etmez kanka. 10 yarı 10 blok olsa para ederdi. Buna birazcık daha devam edelim ama 10 yarı geldi diye bir miktar daha devam edeceğim. Şöyle bir 8'de Efsun daha çektim geldim. Devam ediyorum. Hadi be, güzel bir Efsun yakalayalım artık biz de oyunda. Atıyoruz. Sersem 20 ork 10 şeytan. Bir şey söyleyeyim mi? Para eder gibi ya. Bu vallahi para eder. 8 canlılığı falan da var. Bu dursun, biz yeni bir kalkan bakalım. Evet, serisinden aynı hizada yeni bir kalkan yaptım. Geldim, devam ediyorum. Berbat.
6 zeka, 20 şeytan, 10 blok. Bak. Fena değil. Fena değil ama aradığımız şey değil kanka. 15 blok olsam bile para edeceksin ya. Bu da mı kalsa acaba beyler? 20 şeytan 10 blok 6 kalsın. Bu da kalsın. Yeni bir kalkanı da alıp gelelim. Arttırmamız vardı. Evet, şöyle aynı hizada bu kalkanı da tekrardan bir 5 efsun yapalım bakalım. Canlılık manlılık geldi böyle bir şeyler. Sonuncu efsunu yordu mu? Çok da yormadı. Sonuncu da ekliyorum. Hayvan. Evet atıyoruz. Son 5 efsunumuz kalmış. 10 yansıtma. 12 çevikliğimiz var. Başka bir şeyimiz yok. Son 3 efsun. 12 zeka geldi. 12 zekalı tek kalkan da para ediyor. Hani 3-4 won ediyor. Aa, ne kadar çok 12 zeka geliyor kanka. Bunların hepsini bir arada yakalamak lazım aslında da. Bu da satılır ya. Biz yeni bir kalkan <laughs> da alıp gelelim. Şu efsun nesnesine birazcık da takviye yaptık geldik beyler. Bakalım ne getireceğiz? 6 tane daha efsun nesnemiz var. 6 güç 6 blok da bu oranlar ne bro? 3 yarı 10 blok. Peki efendim. Devam. Yavaşlama var. Son 3 efsunumuz. Hadi babacım. 8 zeka 10 blok. Hayır ya. Bunun tam oranını istiyoruz kankacım yani. Daha hiç 15 blok göremedik. 12 zeka, 10 yarı, 8 güç. Abi bir 15 blok olaydın yanında ya. Yanında şurada bir 10 blok da olsaydı çok güzeldi kanka. Bunu da bırakamayız da. Ben şu son efsunu da artık şuradan. Bak bu güzel bir kalkan gibi oldu ama olmadı da açıkçası yani bilemiyorum. Hani güzel ama bir blok lazım yanına, anladınız mı? Böyle olmuyor işte. O blok çok sıkıntıda. Şu sersemliği bozalım mı? Yok yok bu bozulmaz abi. Sersem 20 orklu bozulmaz. Şu 12 zekalıyı bozalım. Bozma kararı verdim. Son efsunumla da attım valla. Bir şey de gelmedi. Biraz daha devam edeceğim. Hızlısından bir dörtlü daha. Hadi abicim 20 şeytan. Başka bir şey yok. 15 blok ilk kez gördüm de yani. İlk kez gördüm abi 15 blok. <laughs> Başka da bir şey yok yanında. Berbat. 10 blok. Evet geldik son dörtlüye. Hadi bakalım. Kötü. Berbat. Berbat abi çok kötü geldi. Burada da bırakacağız artık, yapacak bir şey yok. Beyler tombala gelmiş. Yeni fark ettim. Girdim oyuna. İlk günün şeylerini aldım bu markalarla. Valla direkt buz tılsımı çıktı. Güzel. Tatlı da oldu. Yani buz tılsımı fiyatlarının birazcık daha düşeceğini düşünüyorum. Basabiliriz. Basabiliriz. Bir buz tılsımı, bir şimşek tılsımı üzerinden yürüyebiliriz diye düşünmekteyim bakalım. PTS'ye ilk kez giriş yapıyorum. Bu arada bir gün boyunca hiçbir şekilde bilgisayara oturamadım ve giriş yapamadım. Yeni geldim ben de. Bir tane savaşçı karakter oluşturdum. Sonra aklıma bir şey geldi ve şaman oluşturdum. Bakalım şu şamanzi karakterimize sizlerle birlikte girelim. Girdiğiniz zaman sizleri öncelikle şöyle bir yere atıyor. Buradaki PTS dediğimiz deneme serverı, deneme sunucusu. Güzel, keyifli bir sunucu gerçekten. Şimdi olay şu, şurada 21 dakika içinde portal açılacağı söyleniyor ve bu portaldan bizlere Vayne gibi bir ödül verecekmiş. Ben bunu almak için geldim açıkçası. Çok da fazla oyuna giremediğim için böyle yaptım. Şimdi şuradan posta kutusuna doğru bir gideceğiz. Posta kutusundan ürünlerimizi bir alacağız. Şuradan tümünü kabul et diyorum. Bu arada oyun İngilizce olarak açılmıyor. Ayarlardan şuradan sistem seçeneklerinden Türkçe yaparsanız tekrardan Türkçe yapabiliyorsunuz yani oyunu o anlamda söylemek <laughs> istiyorum. Şöyle 3. envanterimiz yok. 2 envanter vermişler bizlere. Titan kemerimiz var. Şöyle ürünlerimiz var. Diğer ürünleri maalesef ki yapamıyoruz. Hatta şu eldiveni de takamıyoruz gördüğünüz üzere. Böyle bir durum söz konusu. Eldiven görevi yapmamızı istiyor bizlerden. Bir tane nazar tılsımı vermişler. Geri kalan ürünlerimizi de buraya bu şekilde koymuşlar. Şimdi Efsun nesnesi tarzı şeyleri de nasıl söyleyeyim sizlere? Efsun nesnesi tarzı şeyleri de Nesne Market deponuza sınırsız bir şekilde yerleştirmişler. Yani ben gireriz diyordum burada, sınırsız simya deneriz falan, simya deneme oranlarına falan bir bakarız diyordum beyler de. Maalesef ki olmuyor o şekilde. Şöyle başlık fişimizden de bir tane erkek kostüm başlığını altın olarak alalım. Bunlara şimdi büyü hızı tarzı efsunlar getireceğim kostümlere falan. Birazcık seri seri büyü spamlamak istiyorum. Tılsıma da efsun atarız. Şu anda bunların hepsini yapacağız. Bu etkinliğe hazırlanmak istiyoruz. Zırhımız canavarlı değil. Yağma kartı vermişler. Bunu açalım. Şöyle petimiz var burada. Silah fişi vermişler. Buna da çam fişi alacağız. Aslında yelpaze fişi alsam çok daha iyiydi biliyor musunuz? Evet, çünkü yelpaze daha fazla vurur bundan. Net daha fazla vurur bu arada. Keşke yelpaze fişi alsaydık. Çünkü baktığınız zaman bunun büyülü saldırı değeri 610 iken bununki 739. Ben bir yan karakterde de neyse bu karakter böyle olsun. Bir tane daha şaman yaparım. Belki iki tane beyin alırım. Bir suraya bir savaşçıya. O yüzden bir tane daha şaman açarız. 12'ni de artık şey yaparız. Bunu yelpaze olarak kullanamadık. Bu şekilde Efsunları. Şimdi Efsunları da sizlere göstereyim ben. Nesne Market'ten şu şekilde giriyorsunuz. Sınırsız Efsun nesnesi ve benzeri şeyler olduğunu görüyorsunuz zaten. Böyle bir tane arttırmadan, bir tane şundan, bir tane bundan, bir tane bundan aldık mı bir de Efsun alsak 200 Efsun bizler için yeterli olur. Çok fazla şeyde gözümüz yok. Şimdi şuna bir kritik getireceğiz. 10 kritik gelse buna kafi. Bakalım 10 kritik bir ayakkabıya kaçıncı Efsun'da gelirmiş. Bu tarz şeyleri tabii normal oyunda deneme imkanımız maalesef ki olmuyor. VS tarzı bir Efsun patlıyor gibi geldi de. Şöyle 10 kritik gelene kadar tabii parasını vermedik ya, atabiliriz. Vallahi de gelmiyor da böyle gördüğünüz gibi. Ben bakayım 10 kritik yakalayayım. Kaçıncı Efsun'da yakaladığınızda göstereyim sizlere.
It's all fun and games until it isn't. Toss me out, I'll hit the ignition. Now you listen. Hop up up in the window. Smaller and smaller you fade out. Hop up up in the window. Yeah.
Evet beyler, şu 2000 EP 10 kritik 10 oklardan korunma geldi. 70 tane Efsun gitti. 70 tane Efsun'la 10 kritik ilk kez geldi. Sanırım arada bir tane kaçmadıysa eğer ki. Onu da bu şekilde getirebildik. Bunu taktık. Şimdi hazır. Şöyle bir tane de tılsım efsunlayalım. Vallahi buna ne istediğimi inanın ben de bilmiyorum ama şöyle bizi tutabilecek bir efsun gelse yeterli olur diye tahmin ediyorum. Bakalım nasıl bir efsun istiyoruz? İnanın hiçbir fikrim yok açıkçası. Şöyle bir miktar deneyelim bakalım. Ben buna da bir şeyler getiririm. Tüm itemleri bir efsunlayıp geliyorum ben hemen.
Hey, watch me levitate. Try to paint me like a no name. So sorry, but we're not the same. No, we're not the same. Boo-hoo, poor you. Please forgive me, 'cause I don't feel any pity. I'm fed up with lies. You wanted my demise. Now you're watching me rise, rise, rise. Up in the window, smaller and smaller you fade out. Up, up, up in the window. Yeah. You cannot kill my vibe, no, there's no way. I'm flying high above all your gravity, trying to bring me down, but I'll never say, hey, hey, watch me levitate. You cannot kill my vibe, no, there's no way. You can say what you want, call me insane, trying to bring me down, but I'll never say.
Evet, şu anda bu karakteri hazırladım. Şöyle yelpazesini kuşağını emdirdim. Birkaç da ufak tefek efsun attım. Şöyle çok daha uğraşmadım açıkçası. Ama bunlara bile güzel efsunlar geldi. Şuna sersem 15 blok 10 şeytan geldi. Ya bu tarz efsunlara bile beyler yaklaşık 300-400 tane efsun harcadım yani oyunda. Onu da söyleyebilirim. Şimdi statülerini de son olarak bir veriyorum. Tabii saman olduğu için bir tane burada SP vereceğiz. Sonra vereceğiz, dağıtacağız. Bakalım tüm statülerimizi verdikten sonrasında artık ben gelirim. Bir karakter daha yapmaya çalışacağım. O çok böyle baştan sağma olacak ama Vayne almak adına yaptığımız bir karakter olacak. Bakalım Vayne'i alabilecek miyiz? Ben de inanın ki bilmiyorum. Bakalım uğraşmaya devam edelim. Evet beyler, bu olaya geldim de yani buralar çok kalabalık. Şimdi yaklaşınca donuyor. Oyundan atıyor. Ben de o yüzden kaçıyorum. Bu tarz yerlerden kaçıyorum. Milletin bilgisayarı nasıl donuyor inanın anlamadım. Valla pataküte gidiyorlar abi. Nasıl girip oraya donmuyorsunuz kardeşim? Ben çözemedim. Ben o yüzden uzaklaşıyorum buradan. Hiç uğraşmayacağım. Yani çarları atsın istemiyorum. Zaten bir tanesini attı. En azından bu kalsın ortada da bir tane kod alabilelim istiyorum en azından Vayne. Bakalım. Vayne için geldik. Bekliyoruz. Belki alabiliriz. Belki alamayız. Hiçbir fikrim yok gerçekten. Ne kadar saçma bir iş olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Test sunucusu demişler. Bu itemlerden başka test edebileceğimiz bir item yok. Zırhta bir efsun denemek istesek deneyebileceğimiz bir olay yok. Simya denemek istiyordum ben mesela. Simya oranları ne kardeşim, biz niye tüm denediğimiz simyalardan zarar ediyoruz diyordum. Onu bile deneyemiyoruz maalesef ki. Ben de Vayne almaya geldim. Bakalım alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? En son artık alırsam gösteririm o şekilde. Yoksa çok bir olay yok yani. Evet, şuradaki oyuncular böyle bir de aurayla parlıyorlar ya beyler. Çok güzel değil mi ya? Şu görseli <laughs> ben çok beğendim. Bir de içeride de çok fazla oyuncu var. Valla PTS'yi bu kadar oynayan oyuncu olacağını düşünmezdim ama muhtemelen Vayne ödülü birçok kişiyi cezbetmiş. Bütün efektlerim de kapalı benim zaten birçoğu. Şöyle kendime birazcık da kusumu vereyim. Gezeyim. Bayağı bir oyuncu var. Bunun haricinde çarşıdadır, ikinci köydedir, tüm CH'lerdedir. Burası CH1. Diğer CH'ler de bu şekilde. Vallahi çok fazla oyuncu var. Gerçekten helal olsun bu kadar da Metin 2'de oyuncu görmek çok fazla nasip olmuyor yani. Bir önceki aldığım kaydın üzerinden 1,5-2 güne yakın geçti de şöyle bir de set kastım. Ben ara ara gelip bıraktım. Her zaman da bırakamadım. Değerlendirebildiğimiz kadar değerlendirmeye çalışıyoruz. Şimdi bunları da oynayacağım. Tekrardan bırakacağım. Bakalım ne kadar bir okey'e ulaşmış olacağız. Ben güzel kastığını düşünüyorum aslında bir etapta ama çok da verimli olduğunu söyleyemem yani Vayne fiyatını düşündüğümüz zaman aşırı derecede Vayne verimli olduğunu gerçekten söyleyemem yani. Şöyle bir de 3 4 5 gelsin. Rahat bu arada yani okey almak, gümüş okey falan kolay derken alamadık. <laughs> Olsun bakalım, ben bunların hepsini oynayıp geleyim. Evet, o zaman bu videodan da bu kadar olsun diyelim. Video birazcık kısa oldu söylediğim gibi. Bunun sebebi de buradan sonraki kayıtların şu anda bulunduğum ortamda, yani taşındığım ortamda çekilmiş olmalarıydı. Yani ses farkı oluşacaktı ve ben de ses farkını sadece giriş ve çıkış olarak düzeyde, giriş ve çıkış olarak minimum düzeyde tutmak istedim. Bu sebepten dolayı da videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Dediğim gibi tekrardan hatırlatayım çıkmadan, eğer ki güzel vakit geçirdiyseniz, eğlendiyseniz ve PTS'deki şu auralı 5000 tane karakter görünümü hoşunuza gittiyse çıkmadan bir beğeni bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Diğer videolara da gelmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Hey, watch me levitate. Watch me levitate. Hey, hey, watch me levitate. In the window.